Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Sasa hisse analizi yapacağız. Sasa'da çok basit bir takibi var arkadaşlar. Sasa'nın trend yönünde düşüş yoğun devam ediyor. Alış teyitle beraber sol tablomuzda da alış sinyallerimiz biraz yoğun tabii ki ama hiçbir hacimsel hareketlilik yok. 2.72, 2.94, 3.25 dirençlerimiz var. Özellikle 3.25 direnç üzerinde haftalık kapanış yapmayan bir Sasa hissesinden çok da bir beklentim yok tabii ki benim yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. 3.25 fiyatlanma üzeri işlem gerekiyor. Aksi takdirde kalıcılığımız bu bölgede devam eder. Tarihsel bazda baktığımızda 7 Ekim 2025 Salı tarihinde bu fiyatlanma altına düştü. 3.25 altında da kalıcılık sağladı. 2.37'ye kadar değer kaybetti. Yani geçen sene itibariyle bu hisse 3.25 altında işlem görmeye devam ediyor. Direnç fiyatlanması 3.25 kırılmadığı sürece Sasa hissesinde sıkıntılı süreç devam eder. Özellikle 2.37 altı kapanışlar ciddi problem yaratır. İlk satış teyit 4.20 fiyatlanmalarında gerçekleşti. Haftalık grafiğe baktığımız zaman haftalık bazda zaten Sasa hissesi yıllardır düşüyor diyebiliriz. Bakın yıllardır derken şu tarihsel bazdan bahsediyorum. 5 Haziran Pazartesi 2023 tarihinden itibaren satış teyitle beraber tekrar toparlanamadığını söyleyebiliriz. Ve hala 2.09 hedef içerisindedir. Bunun yanında trend yönümüz düşüş arkadaşlar. Hala aşağı yönlü bir hareketlilik var. 2.096, 1.43 konuşulabilir. 3.41 direncimizin de haftalık grafikte kesinlikle üzerinde işlem gerekiyor. Aksi takdirde kalıcılığımız bu bölgede devam ediyor diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda profilimdeki internet sitemizden de yine yazılımı alıp kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.